Çok heyecanlıyım biliyor musun ben de? Ben donuyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar biz bugün tatile çıktık. Bey söyledi bunu da. Ben işe gittim.
Evet, şu an susar mısın?
Nereye gidiyorduk?
Tatile. Havuza havuza.
Antalya'ya mı?
Hı hı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Antalya'ya gidiyor. Çocuklar üşüdüğü için.
Orada size otel tuttum.
Ay canım benim.
3. kat.
Çocuklar arkadaşlar üşüdüğü için onlara şeylerini giydirdim. Tabletlerini verdim.
Donuyorum. Arkadaşlar donuyorum.
Ben hiç donmuyorum. Ay arabanın anahtarını verin. Çıt çıt. Arkadaşlar çocuklar içecekleri kalmıştı. Onları yiyeceğim, içmiyorlar. Biz arkadaşlar şu an böyle şarkı dinleye dinleye gidiyoruz.
Arkadaşlar ses gelirse çok özür dileriz.
Ya canım şurada bir yerde dursak mı ki ya? Tamam. Çocuklar istediğiniz bir şey var mı? Gidip alayım.
Dondurma.
Hayır, daha yeni yemek yediniz.
Çikolata.
Hayır. Arkadaşlar şöyle bir... Oğlum.
Şimdi ayağımı çizgi ne yapacağım?
Çocuklar susun susun susun.
Çikolata istiyorum. Çikolata istiyorum.
Gelin bakın doğayı gezeceğiz. Doğayı, evet doğayı gezeceğiz çocuklar. Koyun da tabletleri. Bay bay arkadaşlar. Bay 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 bay. Çıkar şunları da ya. Kızım sen ne giydin?
Ben çikolata istiyorum. Ben çikolata istiyorum.
Tamam sana alacağız çocuğum çikolata.
Baba.
Arkadaşlar bu arada ben burada daha video çekmeden önce ben burada şey yapıyordum.
Anlıyorsun
Oyun oynuyordum. O yüzden kızımın kıyafet böyle. Ay ağaçlara bak, yaprakları yere dökülmüş be. Görüyorum. <coughs> Saklambaç oynayalım mı? Ay hayır çocuklar. Yakayamaca. Ya kabul etmezseniz çok kötü, fena ağlayayım ona göre. Aynen.
Değil mi kardeşim?
Ya çocuklar ama biz büyüğüz.
Aa ne bize küçüğüz. Anne büyük büyükler de oynuyoruz şurada.
Ay. Ya. Tamam çocuklar, tamam tamam, bak olmayacağım. Kamerayı şuraya koy.
İbi babam.
Ya. Gel. Şu videoyu bir kapat ya. Bakmayın. Canım bir dur bir dur. Tamam hadi benim ebe. Ebe. Ay ben niye kaçıyorum? Ebe. Ebe. Çocuklar bakın birazdan akşam olacak, gidelim. Daha oyuna yeni başladık. Evet daha oyuna yeni başladık. Yürüyeceksiniz, yürüyün. Kızdırmayın. Aynen. Girin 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 girin. Bey ben arabayı sileyim. Oturun arkaya. <laughs> Susun. Susun. Ha, canım elinde kamera var. Bir şey olmaz.
Araba kazası geçirirse bana günah gitti.
Araba zaten çok ucuzdu. Yo anne araba kaç kişiydi? 10.000 kişiydi. Sus sen sus, sen nereden biliyorsun? Çekilin duracağım aç. Çekilin yoldan, ezerim sizi. Çünkü anneniz gaza geldi. Evet bu farkındayım. Bari ben de arkadaşımla konuşayım. Çık, çık, çık. Kuzenimle konuşayım. Alo kuzen, ne yapıyorsun? Kulaklıktan konuşuyorum ben. Kendi benim kulaklığım.
İyiyim kuzen, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben diyeyim.
Siz tatile mi gidiyorsunuz yoksa havuza mı?
İkisi de Antalya'ya gidiyoruz.
Biz de şimdi sizi dinliyorduk.
Ha, bir şeye gidiyoruz ya Antalya'ya.
Tamam, ben orada benim arkadaşım var. Sizden dönerim, arkadaşıma giderim. Bayağı bir oynarım.
Siz de mi geliyorsunuz da? Bir sus! Siz de mi geliyorsunuz da?
Daniel hayır. Sizin nereden dönüp arkadaşıma gidiyor.
Ha.
Sizin nereden yani?
Ya ver şu kulaklığı bir yerde ben kankamla konuşayım. Alo kanka, ne yapan?
Alo kanka.
Kanka Hastalandın mı?
Alo kanka. Ne vurdular bana biliyor musun?
Niye, hastanede misiniz?
Hastaneye gidiyoruz.
Biliyor musun yeni makyaj seti çıkmış.
Ömer ablam benim komşum almış onu.
Ya.
Bir tane kalmış.
Ya öbür mağazalarda da vardır kızım.
Ama biliyor musun bende Hello Kitty'nin kremi var. Bir de kremi.
Of ya, ben de Kuromilisi var. Bir de Melody. Ben de Hello Kitty yok ya.
Ben de Kuromi yok çıkıyor.
Bende şey yok ya. Hello Kitty. Ama onlar Melody çok güzel.
Bende hepsi var Kuromi.
Pembe. Pembe pembe.
Benimki hepsi çıkıyor.
Ya yalan söylemesene.
Evet, her var.
Sus sen yalan söyleme.
Gelince gösteririm, tamam mı?
Tamam. Ay peki ne yapıyorsun? Hatırlıyor musun hani Luna Park'a gitmiştik. Bende yıldızlı var. Sende hangisi vardı ya?
Bende bir tane denizli var. Böyle balık.
Ha, balık mı var?
Hı hı. Kardeşimde de şey var. Havuzlarda çıkar ya.
Sen bilmezsin. Ya sen bir sus.
Çıkıt.
Kanka alo. Alo. Senin yüzünden ver, bu benim sonuçta. Senin değil canım benim. Kendine gel. Kulaklığın gibi takmışsın. Burak'ı arayayım, Burak. Zıt.
Alo kanka.
Ne yapıyorsun kanka?
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar ben kızımın adını neydi ya? Şakacıktan söylemiş gibi yapıp unuttum. Şakacıktan söyledim.
Hı?
Ne? Ne var? Ne kankası ya?
Kanka.
Abine versene, Burak'a ver.
Tamam.
Ver.
Alo kanka.
Ay kanka, ne yapıyorsun? Senin sesine ne oldu kanka?
Maalesef konuşuyoruz kanka.
Ya.
Kardeşim hastanede. Konuşuyoruz.
Ya herkes de hastanede ya. Kapat be. Hepsi hastanede.
Oğlum sus.
Geldik mi be? Konum aç, konum konum. Buradan sağa dönünür. Ardından sola dönünür. Vallahi ben bu kanalı da hiç anlamıyorum. Aşkım istersen ben mi? Yok. Kadın sağa dedi, sola dedi. Ardından düz gidiniz. Ardından sağa dönünüz. 50 kilometre sonra sağa dönün. Hı? Hı? Hı.
55 kilometre sonra sola dönün. 1, 2, 3, 4, 5. Vuş! Ardından sola dönün. Ardından sağa dönün. Ardından düz gidin. Kadın biz ezberlemiyoruz bu arada. Canım araba. Bu da ne arabaymış? Ulaştığınız yere geldiniz. Gelmişiz sana şuraya fark. Tut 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 tut. Hadi eşyaları toplayın çocuklar, gidiyoruz. Arkadaşlar ben şimdi burada videoyu durduracağım. Geldiğimiz otelde videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, sonunda geldik otele. Gelin çocuklar.
Bu otel ne be? Hangi otel? Bakınca kat.
Of. O ne bu otel ne ya, ben o evimi istiyorum. Oh, elimde de içecek kalmıştı. Oh canıma da değsin. Çocuklar siz kendi çantalarınızı alın. Hadi kızım gidin gidin gidin. Hadi kış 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 kış.
Siz gidin de ben annenize bir şey söyleyeceğim çocuklar.
Tamam. Peki. Uf. Oley bak odamızda ne var? Bak bu var. Altta mı yatacaksın üstte mi? Hı, altta yatacağım çünkü ben evimizde üstte yatıyorum. Sen üstte yatsan. Hayır ben altta yatacağım. Ben altta yatacağım. Tamam ya, ne kızıyorsun? Ben altta yatacağım. Şu bir iki benim. Bu bir iki senin. Moralimi bozdun. Ben uyuyacağım. Oldu canım, her şeyi ben yerleştireyim. Ne dersin? Sus. Sen sus. Bu niye çok ya? Koy.
Peki canım, en kötünü de ben sana verirsem görürsün gününü. Hı. Maskeler koşmuş. Ay şarkı hoşuma gitti. Çatlak gel şu şeyini al. Ne püflüyor? Sus. Sen sus. Sus. Niye ben susuyorum? Şu an sen de sus diyerek konuşuyorsun. Kalırsa kalsın ya. Attığın yere ilk önce bak, sonra at. Ya canım benim, sen bunu ne yap? Gıcık. Gıcık sensin. Git. Oldu canım, ne dersin gideyim de bunu ağzını bir döveceğim ve lavaboyu uçacaksın. Bu konuşmanı sevmiyorum, böyle konuşma. Karışma diye bir şey var. Karışma. Gıcık mıdır nedir? Anne, ben odamı yerleştirdim. Çekil. Canım benim, bak şuradan geçebilirsin ki. Seni sevmiyorum. Bir git ya. Yap şu tuvaletini. Balkona çıkacağım. Ay hemen yerleşiverelim ya. Arkadaşlar çok bekletmeyelim. Aynen. Arabanın anahtarını şuraya koyayım. Kameralar. Şuraya şeylerimizi koyalım. Ay bey ya, burası salonu da yok ya. Aynen ya, buranın şeyi yok. Uf. Başka bir yer mi seçseydik? Uf, hakikaten başka bir yer mi seçseydik ya? Ay bura ne ya? Ay.
Uf ya bu otel. Buranın salonu yok ki. Canımın içi bak. Salon da olmasa da olur. Ya ben nereden televizyona bakacağım ya? Ay canımın içi. Telefon var. Telefon diye bir şey var. Ay, şunları yerleştirelim sonra videoyu bitirelim. Tamam. Şunu şuraya koy.
Arkadaşlar burada videoyu derseniz diyorum. Niye ablanın evini öyle derseniz ablam yaptı evi.
Canım benim birkaç ya ben üstümü başımı değiştir. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir de beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.